Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır, çok iyisinizdir. Evet, uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Çok şükür artık çok daha iyi hissediyorum. Neler oldu? Hemen size kısaca anlatayım ve konumuza geçelim ardından. Şöyle ki tam da yılbaşına birkaç gün kala ben bir güzel şifayı kaptım. Zaten salgınlar var, haberiniz vardır mutlaka. İşte okullarda özellikle influenzadan tutun da çeşitli varyasyonlar dolaşıyor. Bana da bir şekilde bulaştı ve öyle bir şey oldu ki hani hatırlar mısınız, eskiden biz şey derdik böyle, ilaç kullanmazsan 7 gün hasta olursun, ilaç kullanırsan bir hafta hasta olursun gibi böyle cümleler vardı daha önce eskiden kullandığımız. İşte şimdi artık bunlar geçerli değil. Çünkü şimdi bir hastalanıyorsun ve hakikaten bir haftada atlattığın zaman kendini şanslı hissediyorsun. Benimki 2 hafta kadar sürdü. Ha geçti mi? Hala devam ediyor ama artık çok daha iyiyim. Arada bir öksürsem, aksırsam yine de artık videolara geri dönüş yapabilirim diye düşündüm. Hemen notlarımı aldım. Önümüzdeki haftayla alakalı nasıl bir hafta bizi bekliyor, neler var gökyüzünde. Şöyle şu anda notlar önümde. Hadi gelin bir bakalım. Tabii ki bu video artık yeni haftaya başlıyoruz. Pazartesi gününü asıl masaya yatıracağız ama biliyorsunuz her zaman olduğu gibi yeni bir haftaya başlarken haftanın genelini de anlatıyorum size ki en azından şöyle ana başlıkları, önemli konuları bilin ki siz de haftanızı ona göre planlayın diye. Hadi gelin o zaman hemen konumuza geçelim. Zira bizi çok yoğun bir hafta bekliyor. Bir kere haftanın en sonunda bir yeni ay var gökyüzünde. Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var. Ama ona gelene kadar gökyüzünde gerçekten birçok etkileşim var. Hemen size bahsetmek istiyorum. Bu hafta özellikle sağlık açısından bakın size uyarmak istiyorum. Sağlıkla alakalı çok önemli etkiler alıyor olacağız. Çünkü Şiron diye bir göstergemiz var biliyorsunuz. Şiron sağlıkla alakalı önemli bir göstergedir ve Şiron çok aktif bu hafta gökyüzünde. Özellikle haftanın ilk yarısında, hatta haftanın genelinde de diyebilirim, öyle demeyeyim ben yine de. Haftanın genelinde önemli. Şöyle ki 4 tane gezegenimiz. Önce Venüs Şiron'a kare yaptı bu hafta sonu ve hemen ardından pazartesi günü Güneş Şiron'a kare yapacak. Onun arkasından salı günü Mars Şiron'a kare yapacak. Onun arkasından da bitmiyor burada. Bakayım şimdi hangi günde o? Cuma günü Merkür Şiron'a kare yapacak. Dolayısıyla bu Şiron karesini çok yoğun hissediyoruz. Venüs'le başladık, Güneş'le devam ediyoruz bu hafta, Mars'la ve en son Merkür'le tamamlayacağız bu enerjiyi. Dolayısıyla Şiron o kadar aktifken demek ki bir kere hastalıklara açık bir hafta olduğunu bir kere altını bir çizmem gerekiyor sevgili dostlar. Çok dikkat edin lütfen. Şu hafta, şu günlerde gerçekten çeşitli tehlikeler var. Şiron Koç burcunda olduğu için aslında ateşli hastalıkları anlatıyor ve de baş bölgesiyle alakalı işte gözler, kulaklar, burun, ağız, beyin mesela kanla alakalı çeşitli rahatsızlıklar, bunları anlatıyor. Ve bu demin saydığım bütün gezegenler Oğlak Burcu'ndan kare yaptığı için aslında kemiklerle alakalı eklemler, kemikler, dişler, bununla alakalı da hassasiyetleri bize anlatıyor sevgili dostlar. Bir kere sağlık açısından özellikle pazartesi, salı ve cuma günü, bu üç gün özellikle altını çizerek dikkat edin demek istiyorum sevgili dostlar. Ama hadi bu konunun dışında başka neler var gökyüzünde? Şöyle bir haftanın geneline baktığımda biliyorsunuz size daha iyi, daha olumlu ve daha olumsuz günleri de özellikle söylüyordum ki siz de ona göre çok önemli olan işinizi ona göre ayarlayın. Gün seçimi ona göre yapın diye. İşte hemen şunu söylemem lazım. Tabii ki bu Şiron karesi sadece sağlıkla alakalı bir konu da değil aslında. Özellikle Güneş Şiron kareleri pazartesi şimdi birazdan konuşacağız. Orada daha ayrıntılı değineceğim ama bilginiz olsun. Pazartesi kolay bir gün değil. Keza salı günü daha da zor bir gün olabilir. Şöyle ki orada kimliklerle alakalı bir takım çatışmalar yaşayabiliriz. Otorite figürleriyle bazı çatışmalar yaşama ihtimalimiz çok yüksek görünüyor pazartesi ve salı günü dostlar. Özellikle hani sizden üstü demeyeyim de hayatınızdaki bir otorite figüründen bahsediyorsak bu baba olabilir, belki yöneticiniz olabilir ya da belki devlet dairesinde resmi olan bir kişiyle bir işiniz varsa mesela böyle bir kişi olabilir. Buralarda sıkıntılar yaşanılabilir. Çünkü egosal bazı böyle notlar var işin içerisinde açıkçası. Egosal çıkışlar olabilir. Biraz böyle kibir konuşabilir. Şiron yaralı şifacı olarak geçiyor ama yaralı tarafını da gösterebilir maalesef ki. Burada tabii sadece bedensel sağlığımız değil, burada ruhsal sağlığımız, yani duygularımız da yara alabilir. O yüzden biraz da dikkatli olmak lazım. Pazartesi ve salı günü biraz böyle ağır enerjilere sahip iki gün. Bunu özellikle söylemek istedim ki salı günü işin içinde bir de Mars olduğu için aslında böyle öfke, çatışma, kavga enerjisi de çalışabilir. Hatta bununla beraber kazalar mesela, kazalar açısından da böyle sert çıkışlar, sert hava koşulları mesela bunlardan da bahsedebiliriz dostlar. Peki çarşambaya geldiğimizde, çarşamba günü Merkür Jüpiter'le karşı karşıya geliyor gökyüzünde sevgili dostlar. Bu da niye anlatıyor? Merkür biliyorsunuz bizim hem zihin dünyamızı anlatıyor, düşüncelerimiz, fikirlerimiz, iletişim kurma şeklimizi anlattığı için Merkür iletişimle alakalı.
Bazı böyle gelgitler yaşayabiliriz. Şimdi karşısında Jüpiter olduğu için Jüpiter'de bir büyütme prensibini anlatır astrolojide. Çok böyle kafamızdaki düşünceleri de büyütebilir, çoğaltabilir. Ki bu kötü bir şey değil ama bu sert bir açı olduğundan dolayı şöyle bir şey olabilir. Biz bir şey planlarız, bir şey kafamızda tasarlarız aslında. Ona göre belki de ağzımızdan ona göre bazı sözler dökülebilir ama Jüpiter'in o abartma haliyle birlikte böyle gaza gelip bunu yapabiliriz. Ancak daha sonra sözlerimizi tutamama ihtimali çok yüksek olabilir. Burada işte tutulmayan sözler işin içine girebilir çarşamba günü. Bununla beraber tabii her türlü aşırılıklar işin içinde olabilir. O aşırılı böyle tepkiler, mesela aşırı tepki, yine böyle iletişim kurarken özellikle çok abartılara kaçabiliriz. Bu arada sadece iletişim olarak düşünmeyelim. Mesela ticaretle de alakalı olduğu için Merkür alışverişler konusunda bir şeyler satın almak isteyebilirsiniz. Gereğinden fazla para harcamayı da biraz böyle hani Merkür çok böyle parayla doğrudan alakalı bir gezegen olmasa da aslında dolaylı bir etkisi olabilir. Burada işte yanlış kararlar almakla alakalı çalışabilir bu enerji. Dolayısıyla fazla harcamalar yapmak, işte fazla büyük konuşmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Buna bir dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlar çarşamba günü. Özellikle evrak, kağıt, işte anlaşma, sözleşme, bir imza durumunuz varsa, böyle gündeminiz varsa çarşamba günü biraz dengesiz bir gün olduğunu söylemem gerekiyor sizlere. Ona göre haberiniz olsun. Peki ne zaman iyi bir gün o zaman? Hangi günü size önerebilirim bu tarz işler için? Hatta sadece bu tarz işler için değil, bu haftanın en iyi günü. Şimdi Perşembeyi birazcık anlatmak istiyorum size. Perşembe günü gökyüzünde Venüs Satürn'le 60'lık dediğimiz güzel bir açı yapıyor ve aynı zamanda Uranüs'le güzel bir üçgen kuruluyor. Bu hem ikili ilişkiler açısından inanılmaz büyük fırsatlar demektir. Sürpriz gelişmeler, beklenmedik gelişmeler ama burada olumlu anlamda burada güzel sürprizlerden bahsedebiliriz ve aynı zamanda tabii Satürn'ün de desteği olduğu için buradaki o güzel sürprizler çok böyle geçici bir etkiden bahsetmiyoruz. Aslında gerçekten kalıcı, hayatımıza böyle gelecek olan kalıcı bir etkiden bahsedebiliriz. Dolayısıyla hem ikili ilişkiler alanında hem de parasal konularda özellikle yatırımlarla ilgileniyorsanız bu perşembe gününü güzel değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Ha tabii ki bu arada piyasalar da izlenebilir. Şimdi orada Önemli çünkü gelişmeler olabilir piyasalar açısından, onu da söylemek istiyorum. Ve Cuma gününe geldiğimizde burada işte Merkür Şiron karesiyle birlikte yine iletişimle alakalı krizler demek, dil yarası demek aslında. Gerçekten hem ikili ilişkiler açısından hem de iş kariyer konularında, ticaretle alakalı konularda, eğitimle ilgili konularda, çeşitli konularda aslında burada iletişim kazaları, dil yaraları, bunları görebiliriz ve aynı zamanda mesela kağıt, evrak işleriniz varsa mesela cuma günü ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü orada imzaladığınız şeyin daha sonra size böyle yaralayıcı bir etkisi olma ihtimali olabilir sevgili dostlar. Hafta sonuna geldiğimiz vakit, şimdi pazar akşamında zaten yeni ay var. Tabii yeni ay ile alakalı ayrı bir video çekmem gerekiyor. Detaylı güzel bir video çekmek istiyorum tabii ki, böyle bir niyetim var ama bunu telaffuz etmekten bile çekinir oldum. Çünkü ne zaman ben bunu söylesem hep bir engel çıkıyor ve o videoyu çekememiş oluyorum. Umarım bu 2026 yılında artık o lanet geçmiş olsun diyelim ki ve artık bundan sonra hakikaten çok daha düzenli videolar çekip aslında size ulaştırmak istiyorum. Özellikle bazı kafamda projeler var. Bakalım bunların olması için neler mümkün diyelim, evrene yollayalım. Hafta sonu güzel bir hafta sonu gibi görünüyor dostlar. Venüs Neptün'le çok güzel bir etkileşimde olacak. Çok sevgi dolu, çok şefkatli, çok paylaşımcı olacağız aslında. Çok yaratıcı olacağız. İnanılmaz yaratıcılık, böyle ilham perileri havada uçuşacak diyebilirim. Güneşin Satürn'e 60'lık açısı devrede olacak. Burada da müthiş destekler alabiliriz. Hem iş kariyer konularında özellikle böyle bizi başarıya ulaştıracak bir takım destekler alabiliriz. Böyle güzel etkiler var. Hayatımızda kalıcı başarıyı hayatımıza dahil etmek için kalıcı başarıyı, bunun için çok doğru bir gökyüzü var cumartesi günü sevgili dostlar. Güneş aynı zamanda Uranüs'le de üçgen açı kuracağı için burada böyle hiç beklemediğimiz yerden çok güzel sürprizler de gerçekten gelebilir dostlar. Ay tabii kapanan fazla olduğu için burada mesela yepyeni bir iş başlangıcı yapmak için çok uygun bir gökyüzü değil. Ama yeni bir projeniz varsa bunun mesela altyapısını oluşturmak, bunun böyle temelini yavaş yavaş oluşturmak için güzel bir cumartesi olduğunu söyleyebilirim. Ya da hayatınızda bir şeylerden arınmak istiyorsanız, bir şeyi elemek istiyorsanız, bir şey size artık hizmet etmiyordur, bunun farkına varmışsınızdır ve artık ben bundan kurtulmak istiyorum. Yani misal kötü bir alışkanlık gibi, mesela işte sigara gibi mesela kötü bir alışkanlığı artık bırakmak istiyorsunuzdur. Bunun için çok doğru bir zaman, ay kapanan fazla, özellikle bir şeyi bırakmak, bir şeyi azaltmak için harekete geçilebilir sevgili dostlar.
Arınma enerjisi çünkü böyle detoks enerjisi çok çalışıyor ay balzamik fazdayken. Ve pazar gününe geldiğimiz vakit ise burada şöyle Venüs burç değiştiriyor bir kere. İkili ilişkilerde farklı dinamikler başlayacak. Biraz daha özgürlükçü, biraz daha böyle sıra dışı insanlara çekilebiliriz belki de. Fakat aynı zamanda Merkür Mars'la kavuşuma gidiyor burada. İletişim dilimiz biraz daha çatışmalı, biraz daha gergin iletişim kurma ihtimalimiz olabilir. Bu nedenle kavgalara karşı çok dikkatli olmak lazım. Çok kavga etmeyelim, çok gergin olmayalım pazar günü. Ve pazar akşamında zaten yeni ay var. Yeni ayı ayrıca konuşuyor olacağız sevgili dostlar. Peki haftanın geneline şöyle bir göz attık. Aslında en güzel gün <coughs> çok pardon, en güzel gün Perşembe günü bir kere. Perşembeyi çok iyi değerlendirin dostlar bu hafta. Ama diğer günlerle alakalı zaten günlük videolarda çok daha detaylı konuşuyor olacağız. Hadi şimdi gelin pazartesi gününe şöyle bir daha da mercekle bir bakalım. Haftamıza nasıl bir giriş yapıyoruz bir görelim ve her zaman olduğu gibi numerolojiyle başlamış olalım. Artık 2026 yılına bakıyoruz. 12 Ocağı konuşuyoruz. 12.01.2026 tarihi karşımıza 5 sayısını çıkartıyor ki 5 demek aslında bir kere hak, hukuk, adalet konuları böyle daha da ön planda olabilir gün boyunca. Ve ikili ilişkiler açısından da yoğun bir gün olabilir. Buraya da vurgu yapıyor 5 sayısı. Bununla beraber tabii böyle daha hayatımıza böyle renk getiren, işte hobi gibi bize haz veren, keyif veren bir takım aktivitelerle alakalı bazı girişimlerde bulunabiliriz aslında bu pazartesi günü. Peki astroloji bize neyi söylüyor? Astrolojiye bakacaksak eğer, burada tabii demin de bahsetmiştim ya, bu pazartesi günü Güneş Şiron karesi var. En öne çıkan enerji bu. Güneş Şiron karesi demek sağlığa dikkat et bir kere demektir. Zaten demin de bahsettiğim gibi. Ama bunun dışında, sağlığın dışında, yani bedensel sağlığımızın dışında Güneş aynı zamanda bizim ruhumuzu, kimliğimizi, yani biz kimiz bunu anlatıyor aslında. O içteki ışığımızı anlatıyor. Ve Şiron'la kare açıda olduğu için ruhumuzu, ışığımızı çok kolay kolay belki de gösteremeyebiliriz. Görünür olmak istemeyebiliriz, bunu seçmeyebiliriz. Biraz daha geri plana çekilme ihtiyacı hissedebiliriz belki de. İşle ilgili belki iş yerimizde böyle tam pazartesi günü harıl harıl işlere başlamak gerekirken birazcık burada kendimizi biraz daha geriye çekme ihtiyacı hissedebiliriz. Böyle bir enerji var gökyüzünde.
Bununla beraber tabii Güneş hayatımızdaki otorite figürleri anlatıyor. Dolayısıyla evet, o otorite figürleri kimlerse, tabii Güneş eril bir prensip, dolayısıyla daha ziyade eril figürleri de anlatabilir ama bazen dişil figürler de gerçekten hayatımızda önemli otorite figürü oluyor. Dolayısıyla onlar için de geçerli bu. Bu tarz kişilerle bir münakaşa, bir çatışma durumu söz konusu olabilir. Ne yazık ki buradan işte bir takım yaralar alarak aslında günü böyle tamamlayabiliriz. Şimdi tabii buna göre aslında hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü hani böyle bir çatışmanın sonucunda özdeğer duygumuz da burada zarar görebilir dostlar. Dolayısıyla belki de hani bu tarz bir kişiyle önemli bir görüşme yapmak istiyorsanız birazcık böyle birkaç gün, hatta böyle perşembeye kadar uzatma şansınız varsa, erteleme şansınız varsa ben ertelemenizi açıkçası tavsiye ederim dostlarım. Peki başka neler var? Güneş Şiron karesini konuştuk ama bir de ayın açılarına bakalım istiyorum. Öğlen saatlerde ayın ay düğümleriyle güzel bir etkileşimi var. Aslında günlük yapacağımız işleri özellikle öğlen saatleri çok güzel halledebiliriz oradaki işleri hızlı bir şekilde. Engellere takılmadan böyle takır takır bütün işlerimizi hızlı hızlı halletmeye şansımız var öğlen saatlerde ve öğleden sonra akşam saatleri de hiç de fena görünmüyor dostlar. Ayın Merkür'le çünkü güzel destekleyici açısı olacağı için özellikle önemli mesela telefon görüşmesini daha böyle akşamüstü saatlere bırakırsanız daha da iyi olabilir. İşte önemli yazışma, konuşma, iletişim kurmayla alakalı herhangi bir işiniz varsa bu pazartesi günü, günün ikinci yarısı hatta böyle akşam saatleri tercih etmeniz gerçekten yerinde olacaktır. Bilginiz olsun dostlar. Evet, 12 Ocak pazartesi gününü konuştuk. Sadece pazartesi değil aslında bütün haftayı da şöyle bir hızlıca göz attık. Umarım güzel bir hafta olur hepimiz için. Yoğun bir hafta olacakmış gibi duruyor ama umarım güzel ve verimli hafta olsun. Haftaya da başlangıcımız bu pazartesi günü. Dilerim ki çok güzel olsun hepimiz için ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu pazartesi gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. O zaman sevgili dostlar, biliyorsunuz Instagram hesabımda bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak sizinle his yüklemeleri paylaşıyorum ve Theta Healing yöntemiyle yaptığım bu his yüklemelerini her zaman bu günlük gökyüzüne göre aslında yapıyorum ve paylaşıyorum sizinle. İşte bu pazartesi gününe özel hissi siz de almak isterseniz eğer o postun altında yorumlarda evet yazmanız yeterli dostlarım. Böylece bu pazartesi gününe özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.